Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümü anma programı çerçevesinde gerçekleştirecek olan çelenk sunma programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, törenin sona ermesi. Valilik makamı çelengi Sayın Valimiz Mükerrem Ünlüer tarafından sunulacaktır.
Hazır. Çelenk al. İleri, ileri, marş. İleri, bak. Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Garnizon Komutanlığı çelengi Tümgeneral Sayın Ahmet Gülmüş tarafından sunulacaktır.
Çelenk al. Buranın var. İleri bak. Geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı çelengi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel tarafından sunulacaktır.
Hazır ol. Geri kal. İleri marş. Marş. İleri bak. Sağ sola dön. Marş. Geriye dön. Ellerinize marş marş.